Evet.
Peygamber Efendimiz kendisine gelen hediyeleri kabul ederdi. Hediyenin aynısıyla veya daha güzel.
Kur'an-ı Kerim hediye edebilirsin hocam.
Çok güzel. Evet. Kur'an-ı Kerim hediye edebiliriz arkadaşlar. Çok güzel. Bir de mealli olursa, Türkçe anlamıyla olursa çok çok daha güzel olur arkadaşlar.
İslam'ı anlatarak o bir hediye olmaz mı?
Çok güzel, evet, o da olur. Yani biz arkadaşlar kendi yani davranışlarımızla bile hediye olabiliriz yani.
Sizin bize verdiğiniz gibi.
Mesela biz bir insan arkadaşlar İslam'ı anlatıyorsak bu zaten bir hediye arkadaşlar. En büyük hediyelerden birisi arkadaşımıza güzel örnek olmak, ona mesela peygamberimizi anlatmak. Çok güzel bir hediye olur arkadaşlar. Veya peygamberimizi anlatan bir kitap mesela olabilir. Veya arkadaşımızın sevdiği bir şey de olabilir. Mesela arkadaşımız oyun oynamayı seviyor. Ona güzel bir oyun da hediye edebiliriz yani. Yani ama o çok aşırı oynayan biri ise o zaman ona oyun hediye etmemek lazım. Yani o aşırıcı olmuyor. Yani ona zarar verecek bir şey hediye etmemeliyiz arkadaşlar. Tabii hediye verirken dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Çünkü bazı insanlar hediyeyi yanlış anlayabiliyorlar. Yani sadece samimi olduğunuz ve sevdiğiniz insanlara hediye vermenizi tavsiye ederim. Çünkü öbür türlü insanlar bazen hediyeyi kabul etmek istemiyorlar. Onun için sevdiğiniz insanlara ve güzel insanlara hediye edin arkadaşlar. Evet. Bir de tabii hediyenin başka bir özelliği de arkadaşlar. Size hediye verildiği zaman siz de ona karşılık vermeniz lazım. Yani siz de güzel bir şekilde ona hediye vermeniz lazım veya en azından teşekkür ederim demeniz lazım. Yoksa karşıdaki insan üzülür. Evet. Devam edelim. Sıra başa döndü. Akif, senden devam edelim kardeşim.
Esselamu Aleyküm ve aleykümselam. Peygamber Efendimiz insanların arasında sevgi ve muhabbetin yayılması için selam vermeyi ve almayı tevşik
Çok güzel. Teşvik ederdi.
ederdi.
Evet. Arkadaşlar, selam vermek çok önemli. Selam vermek arkadaşlar çok önemli. Niye önemli? Peki selam vermek niye önemli arkadaşlar? Kim bana söyleyecek? Bakın cümlede cevabı var.
Hocam bir saniye ben bir gidip geliyorum.
Sevgi ve muhabbetin yayılması için.
Çok güzel. Çok güzel maşallah. Arkadaşlar şöyle düşünün. Bakın bir örnek vereyim size. Mesela ben mesela sınıfıma giriyorum. Benim işte diyelim ki öğrencilerim var. Sınıfıma giriyorum. Hiç kimseye selam vermiyorum. Böyle giriyorum. Hiç yani kimseyi takmıyorum. Direkt derse başlıyorum. Arkadaşlar bu hoca yanlış yapıyor. Niye? Çünkü bir selam vermen lazım yani. Çünkü öğrencilerine değer verdiğini göstermen lazım. Değil mi? Veya mesela bir öğrencisin. Mesela senin okulda bir hocan var, örnek veriyorum. Veya bir arkadaşın var mesela.
Yani ona selam verdiği zaman arkadaşlar, selam verilen insan kendisine değer verildiğini biliyor. Yani şöyle arkadaşlar, ben sadece değer verdiğim bir insana selam veririm. Yani selam vermek arkadaşlar, karşıdaki insanın size değerli olduğunu gösteriyor. Yani siz sadece sevdiğiniz ve değer verdiğiniz insanlara selam verirsiniz. Ve karşıdaki insan bunu bildiği için, fark ettiği için arkadaşlar, o da size selam verir. Ve ne olur sonra? Aranızdaki sevgi arkadaşlar artar. Yani selam vermek aranızdaki sevgiyi artırır arkadaşlar. Öbür türlü kimse birbirine selam vermezse kimse birbirini tanımaz ve aradaki sevgi gelişmez. Onun için selam vermek arkadaşlar çok önemli. Bir de selama karşılık vermek lazım arkadaşlar. Bize selam verildiği zaman ne diyeceğiz?
Selamun Aleyküm.
Evet, yani öyle de diyebilirsin. Bir de ve aleyküm selam da diyebilirsin. Yani sana kalmış. Arkadaşlar selamünaleyküme selamünaleyküm de diyebilirsiniz. Çünkü selam yani sana selam olsun demek. Selamünaleyküm. Biri sana selam olsun diyor. Sen de sana selam olsun diyorsun. Bunda bir sakınca yok. Bir de arkadaşlar bu cennetteki karşılamadır arkadaşlar. Cennette bize melekler selam verecek. Ve hani orada inşallah Rabbimiz bize selam verecek. Allahu Teala bize selam verecek. Yani cennette arkadaşlar insanlar kendilerini bu şekilde karşılayacaklar birbirlerini. Selam verecekler birbirlerine. Onun için arkadaşlar cennette olan bu güzel özelliği bu dünyada da bol bol inşallah yapmaya çalışalım arkadaşlar. Bir de şunu diyeceğim kısa bir şekilde. Arkadaşlar şöyle düşünün. Herkes birbirine selam verse, böyle bir toplum olsa arkadaşlar, bu toplumdaki kardeşlik ve sevgi çok daha fazla olur değil mi arkadaşlar? Yani şöyle düşünün. Mesela kimse birbirine selam vermiyor veya bir toplumda var. Mesela herkes birbirine selam veriyor. Hangi toplum daha mutlu olur?
Herkese selam verin.
Evet. O zaman insanlar ne yapar? Birbirlerini severler arkadaşlar. Onun için selam vermek kısacası bizim için çok önemli arkadaşlar. Evet, bu da çok önemli bir şey. Bunu da devam edelim. Mustafa'da kalmıştık. Evet.
Peygamberimiz eve girince selam verirdi. Ev boş olsa yine selam verirdi.
Çok güzel. Arkadaşlar peki sizce Peygamberimiz boş eve niye selam verirdi?
Meleklere.
Evet, çok güzel. Arkadaşlar biz bazen unutabiliyoruz bunu. Ama melekler her zaman bizimle beraber arkadaşlar. Ve sadece bir tane değil, iki tane arkadaşlar. İki tane melek bizi hiç bırakmıyor. Hatta arkadaşlar iki burada, bir de arkadaşlar iki de önde ve arkada. Yani dört tane melek aslında.
Yani düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani bir de diğer insanların melekleri de var. Bir de arkadaşlar böyle yani yeryüzünde dolaşan melekler de var. Yani böyle mesela örnek veriyorum. Namaz kılınan yerlerde mesela melekler oluyor. Camilerin girişlerinde. Oraya giren insanları yazıyorlar. Veya şu anda arkadaşlar emin olun, şu anda emin olun arkadaşlar, bizi dinlemek için gelen melekler var. Özel olarak gökten inen melekler arkadaşlar. Şu anda bizim konuşmamızı dinliyorlar. Çünkü Allah arkadaşlar melekleri görevlendiriyor. Ki onlar dinlesinler. Yani bu şekilde Allah bizlere değer verdiğini gösteriyor arkadaşlar. Şu an emin olun arkadaşlar, bizi dinleyen bir sürü melek var. Yani Allah bilir arkadaşlar. Bakın şu anda siz 4 kişisiniz. Benle beraber 5. Bir de arkadaşlar bakın şöyle düşünün. Yani hepimizin 4 tane meleği olsa, bakın şu anda 20 tane melek ekstra, en azından ekstra olarak bu dersi dinliyor arkadaşlar. En azından bakın. Bundan daha fazla da olabilir. Belki 10 tane melek ekstra gökyüzünden inip de dinliyor şu anda. Yani kısacası arkadaşlar boş eve girdiğimiz zaman da selam vermeliyiz. Çünkü oradaki meleklere de selam vermeliyiz. Ve evimizde olan diğer insanlara da selam vermeliyiz arkadaşlar. Bu da ne olacak? O zaman evdeki bereketi arkadaşlar arttıracak ve evdeki sevgiyi, insanların arasındaki sevgiyi arttıracak. Ve çok önemli, bize selam verildiği zaman her zaman selama karşılık vereceğiz arkadaşlar.